Bu ihmaller zinciri o yüzden iktidar açısından sadece bir yönetim zafiyeti değil artık. Marmara'da ortaya çıkacak bir depremde yaşanacak can kayıplarında iktidar hukuken birinci derece sorumlu olacaktır. Artık hepimizin bildiği konu üzerine grup önerimizi açıklamak üzerine kürsüdeyim. O da nedir? Dilimizde söyleye söyleye tüy bitiren Türkiye bir deprem ülkesidir gerçeği. Bunu Sağır Sultan duydu ama sorunun birinci muhatabı iktidarın sorunu çözemeyişiyle karşı karşıyayız uzun bir süredir. Bakın geçtiğimiz hafta yirmi üç Nisan'da yaşadığımız altı nokta ikilik depremde yine gördük ki tam anlamıyla hazırlıksız bir durum var. Yine far görmüş tavşan durumu var. Bakın ondan sonra da deprem olduktan sonra da çıkan siyaset üstü meseleler de hiçbir anlam ifade etmiyor vatandaşlarımız için. Her deprem sonrası aynı manzara, aynı açıklama, temenniler ve seferberlik kelimesinin duyulması bu millet için hiçbir anlam ifade etmiyor. Tekrar söylüyorum. Bakınız, konut stoğunun büyük kısmının riskli olduğu, ülkenin ekonomik darboğazda olduğu konusunda herhalde bu salonda kimsenin itirazı yoktur. yirmi üç yıldır bu sorun hakkında gözle görülür, elle tutulur, hissedilir yol haritası olmayışı hakkında da kimsenin itirazı yok. Bir türlü parça parça şeyler açıklamaktan öteye geçemediğimiz de hepimizin malumu. Üstelik zamanında para vardı, şimdi o para da yok. Yani durum bundan daha ciddi olamaz. Eğer işin bu tarafı iktidar için bir şey ifade etmiyorsa bir de önümüzdeki süreçte yüzleşecekleri şu tarafını eklemek lazım onlar için. Defalarca kamusal sorumlu olan milletvekilleri, belediye başkanları, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları hem sözlü hem de yazılı şekilde bunu çok defa dile getirdiler. Önergeler verdiler, çözüm önerileri sundular. Bu ihmaller zinciri o yüzden iktidar açısından sadece bir yönetim zafiyeti değil artık. Marmara'da ortaya çıkacak bir depremde yaşanacak can kayıplarında iktidar hukuken birinci derece sorumlu olacaktır. Onun için nasıl ki biz bu ülkenin jeolojik yapısını değiştiremezsek bu ihmalkarlığı, plansızlığı ve rant odaklılığını acilen değiştirmemiz lazım. Milyarlarca dolar siyasi operasyonlarda bir çırpıda yakılmak için değil, buna harcanmak için olmalı. Marmara'da olacak bir depremde işini yapmayanlar, sorumluluğu yerine getirmeyenler Kader diyerek bu sefer sığınacak bir kapı bulamayacaklar. Rakamlar ortada değerli milletvekilleri. Türkiye'de tam yedi buçuk milyon riskli yapı var. Bunun iki milyonu acil dönüşüm bekliyor. otuz milyon insan her an yıkılacak yapılar içerisinde ölümle burun buruna. İstanbul'da altı yüz bin yapı riskli, kendiliğinden yıkılacak olan tespiti zor, gecekondu, kaçak binlerce yapıyı da hiç saymıyorum. O yüzden bununla standart kampanya modelleriyle mücadele etmeyi beklemenin hiçbir faydası olmaz. Mesela dar gelirli vatandaşa bir kampanya var, yarısı bizden diye. Bu kampanya otuz bin, kırk bin, elli bin konut üzerine yapılan bir kampanya ama devasa ihtiyacını az önce söylediğim rakamları karşılaması mümkün değil. Asgari ücretlerin altmış bin lirayla bu taksitleri ödemesi mümkün değil. Bunu sosyal konut projesi diye sunmak ya da sadece bundan medet ummak millette alay etmektir. Değerli milletvekilleri, işin özü şu: bu işi bölük pörçük, parça parça yapma anlayışına derhal bir son verilmeli. Ben Tekirdağ için endişeliyim. İstanbullu İstanbul için endişeli. Sabah grup önerilerinde konuşuldu. Elazığlı, Tuncelili, Bingöllü, Kahramanmaraşlı, Hataylı kendi illeri için endişeli. Peki biz bakanlık bütçeleriyle veya hazineyle bu işin altından kalkmamızın mümkün olmadığını bir şekilde anlamamız lazım ki bu endişelerimizi bir yerde durduralım. Biz işimizi biliyoruz tezi de iktidarın çoktan çöktü. Çünkü yirmi üç yıldır bunu yapan zaten bugüne kadar yapardı. Ne diyoruz? Ne çözüm sunuyoruz? Lafla peynir gemisi yürümez diyoruz. Geçtiğimiz hafta Meclis Başkanlığı'na sunduğumuz bir kanun teklifine desteğinizi istiyoruz. Türkiye Konut Finansman Kurumu'nun kurulmasını öneriyoruz. Bu kurum sayesinde başta orta gelirli ve dar gelirli vatandaşlarımız ucuz ve uzun vadeli kredi imkanı sağlayacak. Bütçeye ek yük getirmeden dünyada uygulanan başarılı modeller örnek alınarak gerçek bir finansman sistemi kurulacak. Ayrıca finansman kaynaklarının çeşitlendirilmesi, üretim modelinin geliştirilmesi, hükümet ve yerel yönetimlerle halkı ortak akılla hareket etmesi için meclis araştırma çağrımızı yeniliyoruz. Nedir bu Konut Finansman Kurumu dediğinizde daha önce bu kürsüden anlattık. Ee, bunun için desteğinizi istiyoruz. Bir felaket kapıdayken milletimizi göz göre göre ölüme terk etmek kader değil, tercih meselesidir.